Yukarıda tabloda eşitliklerin karşısındaki sayılar kendileriyle aynı sırada bulunan üç karedeki sayıların toplamını belirtmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye sormakta sorumuz. Şimdi burada x olduğunu düşünelim. Bunların toplamının A olduğunu biliyoruz. Yani x artı üç artı dördün A olduğunu biliyorum. Buradan x'e baktığımız zaman x'in A eksi yedi olduğunu görmekteyiz. O zaman x artı iki artı a'nın da on bir olduğunu bildiğimizden dolayı hemen ne diyelim, x yerine a eksi yedi yazalım. Daha sonra yanında iki var, artı iki diyelim. Sonra yanında a var, eşittir on bir dedik. Burada iki tane a var, iki a. Şunların toplamı da eksi beş yapacak. Eksi beşi diğer tarafa atarsam artı beş geçti. Ne oldu? on bir artı beşten on altı. A'yı buradan sekiz olarak buluyoruz. Pekala. A artı dört artı birin de B olduğunu biliyoruz. Yani A artı beş de B'ymiş. O zaman A burada sekiz olduğundan dolayı B'nin de sekiz artı beşten on üç geldiğini söyleyebiliriz. Ne isteniyordu? A artı B isteniyordu. A sekiz, B on üç olduğundan A artı B'ye baktığımız zaman onun da yirmi bir olduğunu ve D şıkkında bulunduğunu söyleyebiliriz. Elif elindeki kitabın otuz üçüncü sayfasından başlayarak sırasıyla sayfaları sağdan sola doğru yüz seksen altıncı sayfaya gelinceye kadar çeviriyor. Çevirdiği yaprak sayısı N olduğuna göre N'nin rakamları toplamı kaçtır diye sormakta sorumuz. Şimdi kitaptaki düzene göre tek numaralı sayfalar sağ tarafta yer almakta. otuz üçten başlayarak sayfalar çevrilirse yüz seksen yedinci sayfaya gelinceye kadar yüz seksen yedi eksi otuz üç yani yüz elli dört sayfa geçilir. Her çevirmede bir yaprak ve iki sayfa ilerlemektedir. Dolayısıyla yüz elli dört sayfa geçilmişse yüz elli dört bölü iki yani yetmiş yedi yaprak çevrilmiştir. N burada yetmiş yedi olarak bulundu. N'in rakamları toplamı isteniyordu. yedi artı yediden on dört olduğunu görmekteyiz. Doğru cevabımız E şıkkında. Zarla oynanan bir oyunda kırmızı renkli boncuk aşağıdaki kurala göre birim kareler üzerinde hareket ettirilmektedir. Zar atıldığında üst yüzüne çift sayı gelirse boncuk gelen sayı kadar birim kare sağa hareket edecek. Mesela attık zarı, üst yüze iki geldi. O zaman bir, iki birim ne olacak? Sağa hareket etmiş olacak. Pekala. Zar atıldığında üst yüzüne tek sayı gelirse boncuk gelen tek sayı kadar birim kare aşağı hareket ettiriliyor. Mesela attık beş geldi.
bir, iki, üç, dört, beş birim aşağı hareket edecek ve son hali burada olmuş olacak. Zar her atıldığında üst yüzüne farklı bir sayı gelmek şartıyla en az kaç atış sonunda boncuk mavi renkli karenin bulunduğu noktaya getirilir? Boncuğun mavi kareye ulaşması için sekiz birim kare sağ, dört birim kare aşağı hareket etmesi gerekmekte. Sağa hareket için zarın çift sayı gelmesi gerektiğine göre sekiz kare sağa gidilmesi zarın altı ve iki gelmesiyle mümkün olur. Bunun için zarın iki kez atılması yeterlidir. Aşağı hareket için zarın tek gelmesi gerektiğine göre dört birim kare aşağı gidilmesi zarın üç ve bir gelmesiyle mümkün olur. Bunun için de zar iki kez atılmalıdır. Aşağı tarafa dört birim hareket edecektik. üç ve bir gelmesi zarın yeterli olacak ve böylelikle dört birim aşağı inip mavi kareye ulaşmış olacaktır. Yine burada da iki kez atılması yeterlidir. Böylelikle toplamda en az dört atış sonucunda istediğimiz gerçekleşebilir. Doğru cevabımız C şıkkında. elli santimlik bir cetvelde A sayısı bir ile on birin orta noktasını, B sayısı A ile yirmi ikinin orta noktasını, C sayısı B ile kırk dört sayısının orta noktasını göstermektedir. Buna göre B artı C toplamı kaçtır? A sayısı bir ile on birin orta noktasında ise A bir artı on bir bölü iki altıdır diyebiliriz. B sayısı A ile yirmi ikinin ortasındaysa A ile yirmi ikiyi toplar, ikiye böler, B sayısını buluruz. A da buradan altı olduğuna göre altı artı yirmi iki bölü ikiden on dört gelecektir. C sayısı B ile kırk dördün ortasındaysa o zaman B artı kırk dört bölü iki C'ye eşittir deriz. B'yi de burada on dört bulmuştuk. on dört artı kırk dört bölü ikiden C'miz yirmi dokuz olur. B ile C'yi topladığımız zaman on dört artı yirmi dokuzdan doğru cevabımız kırk üç ile C şıkkındadır. birden dokuza kadar rakamlar yukarıdaki tabloda karelere, her kareye farklı bir rakam gelecek şekilde yerleştiriliyor. Her satır ve her sütundaki sayıların toplamı birbirine eşit olduğuna göre A artı B eksi iki C ifadesinin değeri kaçtır?
Her satır toplamı birbirine eşit ise. Şimdi buradaki satırlara bakalım. Şu satırımızın toplamı A artı yedi olacak. Bu satırın toplamına baktığımızda burada da B artı altı diyeceğiz. Burada da sekiz artı C diyeceğiz bu satırımızın toplamına. Pekala. A artı yedi eşittir B artı altı eşittir C artı sekiz diye yazabiliriz. A artı yedi C artı sekize eşitse şöyle bu ikisini alalım. C'yi bu tarafa, yediyi diğer tarafa attığımız zaman A eksi C'nin buradan bir olduğunu görmekteyiz. Yine aynı şekilde B artı altının C artı sekize eşit olduğunu da söyleyelim şöyle. Yine C'yi bu tarafa, altıyı diğer tarafa attığımızda B eksi C'nin de iki olduğuna ulaşırız. İşte bunları taraf tarafa topladığımız zaman A artı B eksi iki C eşittir üç olarak gelmekte. Biz zaten onu arıyorduk. Demek ki doğru cevabımız üç ile C şıkkındaymış. Aşağıda üçgen, daire ve kare şekilleri içerisine herhangi bir pozitif sayı yazıldığında elde edilecek sonuçlar verilmiş. Buna göre şu eşitliği sağlayan A sayısı kaçtır diye sorulmakta. Şimdi içeriden dışarıya doğru başlayalım. En içeride kare içerisine alınmış A'mız var. Hemen kare içerisinde A ne demek? Kare ne yapıyor? İçeriye koyduğumuz sayının bir eksiğine eşit oluyormuş. O zaman bunun eşiti A eksi bir olacak. Bunu hallettik. Daha sonra ne var? Bir çemberimiz var. Hemen ne yapalım? A eksi biri getirelim. Bir çember içerisine koyalım. Çember ne yapıyor? Çemberde içeriye koyduğumuz sayının karesine eşitliyormuş içerideki sayıyı. Peki o zaman A eksi birin karesi olacak bunun eşiti de. Bunu da hallettik. Şimdi dışarıda ne var? Üçgen var. Üçgen ne yapıyor? Hemen onu da görelim. Ne yapacağız? Üçgenin içerisine A eksi birin karesini koyacağız. Üçgen ne yapıyordu? İçeriye koyduğumuz sayının iki katının bir fazlasına eşit oluyormuş. Hemen içeriye A eksi birin karesi koymuştuk. Bunun iki katının bir fazlasına eşittir dedik. Bunu da hallettik. Ne var en sonda? En sonda tekrar bir karemiz var. Hemen o karenin içerisine de getirip ne yapalım? İki parantezinde a eksi birin karesi artı biri koyalım. Kare ne yapıyordu? İçeriye koyduğumuz sayının bir eksiğine eşitliyordu. O zaman bu sayının bir eksiği ne olacaktır? İki parantezinde a eksi birin karesi olacaktır. Bunun eşiti de otuz iki olarak verilmiş. Hemen otuz ikiye eşitledik. Her tarafı ikiye bölersem a eksi birin karesi buradan on altı olacaktır. Peki ne demişti soruya başlarken sorumuz bize?
Bu içeriye koyduğumuz sayılar pozitif sayı olacak denilmişti. Demek ki A'nın burada negatif olma şansını yok ediyor. Demek ki dördün karesi on altıdır diyerek A eksi biri getirip dörde eşitlememiz A'nın beş olduğu sonucuna varmamız olacak ve doğru cevabımız D şıkkında diyeceğiz. Haritada A ve B şehirleri arasındaki karayolları gösterilmiştir. Haritadaki siyah noktalar şehir merkezlerini, numaralı yollar bu şehirlerden birinden diğerine gidilirken kullanılan on dört rotayı belirtmektedir. Buna göre on dört karayolundan en az kaçı iptal edilirse A şehrinden B şehrine gidiş imkansız hale gelir. İşte haritaya baktığımız zaman iki ve on numaralı karayolları iptal edilirse A'dan B'ye gidiş imkansız hale gelir. O halde en az iki karayolunun iptali yeterlidir. Doğru cevabımız B şıkkında. Berk pizzasını eş dilimlere ayırmıştır. Her gün pizzada bulunan dilim sayısının yarısının bir fazlası kadar dilim yemiştir. Pizzanın tamamını dört günde yediğine göre başlangıçta pizzayı kaç eş parçaya bölmüştür? Soruyu tersten düşünerek çözelim. Yani son yediği pizza dilimi sayısından pizzanın ilk durumuna doğru hareket edelim. Dördüncü gün pizzadaki dilim sayısı n olsun. Dördüncü gün pizzadaki dilim sayımız n olsun. Yarısından bir fazlasını yediğinde hiç dilim kalmıyorsa, şimdi n eksi n bölü iki artı iki neye eşit olacak? N bölü iki eksi bir, yani kalan dilim sayısı. Bu dördüncü günün sonunda sıfırsa, yani dördüncü günün sonunda hiç dilim kalmamışsa demek ki bunu getirip sıfıra eşitleyeceğiz ve n bölü iki bir olduğundan n buradan iki gelmiş olacak. Günleri bu şekilde sıralayalım. Dördüncü gün neydi? iki dilim pizzası vardı. Şöyle dedik, yarısının bir eksiği iki olan sayı nedir? Yarısının bir eksiği iki olan sayı altıdır. Peki ikinci gün sonuna baktığımızda yine yarısının bir eksiği altı olan sayı kaçtır dediğimizde onun da on dört olduğunu görürüz. Yine yarısının bir eksiği on dört olan sayı nedir dediğimizde onun da otuz olduğunu görmüş oluruz. O halde ilk gün pizzada otuz dilim vardı diyebiliyoruz. Doğru cevabımız B şıkkında.